Yokmuş gibi dedik ya tabelamıza. Hani gündeme gelmiyordu, seçimlerden önce pek fazla konuşulmuyordu ama seçimler bitti. AK Parti muhalefet tarafına geçti. Seçimlerde büyük bir yenilgi aldı. CHP birinci parti olarak çıktı ve şimdi ne konuşuluyor derseniz yeni anayasa tartışılıyor, konuşuluyor. AK Parti'nin Numan Kurtulmuş bugün meclis başkanı muhalefet partilerini ziyaret etmeye başladı. Hani bazen zaman zaman yokmuş gibi davrandıkları o muhalefet partilerinin ayağına gitmeye başladılar. Meclis Başkanı Numan Kurtulmuş bugün CHP'ye gitti ve tam o ziyaret sırasında çok önemli bir açıklama geldi. Kimden geldi? Abdülhamit Gül, AK Parti Grup Başkan Vekilinden geldi bu açıklama. Kendisi el yükseltti anayasa hazırlığıyla ilgili. Dedi ki Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemini de konuşmaya hazırız.
Oluşabilecek en yüksek konsensüsle bir toplumsal mutabakat metni olarak Türkiye'nin yeni anayasası ortaya çıksın.
Bir yeni anayasa konuşurken bir kere mevcut anayasaya tam uyum beklemek bizim hakkımızdır. Anayasaya uyulmuyorken yeni anayasa yapsanız ne olur, yapmasanız ne olur?
Parlamenter demokratik sisteme geçişle alakalı emareler taşırsa oturur konuşuruz.
Meclis Başkanı Numan Kurtulmuş'un yeni anayasa turu, muhalefet liderlerinin mevcut anayasaya uyulsun ve parlamenter sisteme dönülsün mesajları. AK Parti Grup Başkan Vekili Abdülhamit Gül'den Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemini konuşmaya hazırız açıklaması geldi.
Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemi dahil olmak üzere uygulamada karşımıza çıkan tüm meseleleri masaya özgüvenle müzakere edecek şekilde konuşmaya hep beraber hazırız.
Anayasanın ilk 4 maddesinin tartışılmayacağı konusunda tüm partiler hemfikir ama AK Parti ve MHP Cumhurbaşkanlığı hükümet sisteminden dönüş yok diyordu. Muhalefetse parlamenter sistemi şart koşuyor. Eski Adalet Bakanı Abdülhamit Gül'ün Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemini konuşmaya hazırız çıkışı bir ilk.
İnanıyorum ki müzakereyle bu darbe anayasasına hep beraber son verebilecek güçteyiz.
Bu meclis anayasa yapma yetkisine de gücüne de sahiptir.
Yeni anayasa için Meclis Başkanı Numan Kurtulmuş ilk CHP'nin kapısını çaldı ama pek de umduğunu bulamadı. 45 dakika süren görüşme sonrası Özgür Özel mevcut anayasaya uyulmuyor cümleleriyle mesajını açık verdi. Grup kürsüsünden de.
Giymeyeceğimiz bir elbiseyi alır mıyız? Anayasa demokrasinin elbisesi ise sen mevcut anayasaya uymuyorsan yenisini alsan ne olur, eskisinde kalsan ne olur? Can Atalay kararı ortadadır. Can Atalay'ı bırakmamak anayasayı tanımamaktır.
Çok sayıda partinin var olması Türkiye'nin demokratik bir tartışma zeminini kuvvetlendirmesi bakımından da önemlidir.
Anayasalar Erdoğan için yapılır. Erdoğan için anayasa yapılmaz.
Tek adam rejimini tahkim eden İfadeleri içinde barındırırsa millete verilmiş sözümüz var, buna karşı set oluruz.
2 Mayıs Perşembe günü Erdoğan özel görüşmesi AK Parti Genel Merkezi'nde yapılacak. O zirvede yeni anayasa başlığı konuşulacak ama içerik yok. Numan Kurtulmuş mecliste siyasi partilerin yeni anayasa için nabzını yoklarken Cumhur İttifakı'nda Erdoğan'ın yeniden adaylığının hesabı yapılırken AK Parti Grup Başkan Vekili Abdülhamit Gül'ün Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemini konuşabiliriz çıkışı dikkat çekti.